Evinizde oturmuş kahvaltı yapıyorsunuz. Derken aniden yer açılıyor ve evi tamamen yutuyor. Öncesinde kaçmanız için sadece birkaç saniyeniz oluyor. Obruklar su yer altındaki kayaç katmanlarını erozyona uğratınca meydana gelir. Bir anda ya da zaman içinde belirtiler vererek oluşabilir. Bir obruk yer altındaki zehirli gazları da açığa çıkararak daha büyük bir felaket haline getirebilir. Bazen büyük gemiler bile açık denizlerde görünen hiçbir neden olmadan batabilir. İşte o görünmeyen neden genellikle sualtı volkanlarının uyurken bile ürettiği gaz kabarcığı cepleridir. O çalışkan magma fabrikaları suyun 2600 metre altında gizlidir. Uyandıkları zaman tıpkı karadaki yanardağ gibi harekete geçerler ve yıkıcı tsunamilere sebep olabilirler. Rüzgarlar ve okyanus akımları canavarlara dönüşünce buz duvarlarını bütünüyle karada 9 metre yüksekliğe çıkaracak güce sahip olur. Bu çoğunlukla ilkbaharın başlarında buzun çözülmeye başladığı fakat henüz erimediği zamanlarda meydana gelir. O buz tsunamilerinin önlerine çıkanı harap etmesine hiçbir şey engel olamaz. Koca bir köyü düzleyip geçebilirler. 1854'te güzel bir yaz akşamında bir Amerikan gemisi olan Shooting Star Endonezya'ya doğru yol alıyordu. Birdenbire önündeki okyanus bembeyaz kesildi. Yoksa o gizemli bir deniz canavarı mıydı? Belki de deniz kızlarının kötü bir şakasıydı, kim bilir. Denizciler ona sütlü deniz dedi. Tüm o beyaz ışıltı sudaki milyarlarca parlak bakteriden kaynaklanıyordu ve bugün hala meydana geliyor. Şiddetli fırtınalar ve tufanlar denizi köpükle dolu dev bir küvete dönüştürebiliyor. O köpük karaya doğru harekete geçince bütün bir şehri kaplayabiliyor. Neyse ki köpüklü fırtınalara oldukça ender rastlanıyor. Köpük fırtınası zararsız görünse de binaları tahrip edecek, sel baskınlarına ve can kaybına neden olacak güce sahiptir. O da yetmezmiş gibi korkunç bir sürpriz yapıp deniz yılanlarını karaya taşıyor. Dakikalar içinde yanıp azgın alevleriyle büyük alanları kaplıyor. Önü alınamayan orman yangınları saatte 22 kilometre hıza çıkabilir ve şüphesiz en çok korkulan doğal afetlerden biridir. Havayı kirletip solunum sorunlarına yol açarak binlerce kilometre uzaktaki insanların bile hayatını etkiliyor. İleri teknolojiler bile bir orman yangınını önceden tespit edemiyor. Kontrol etmekse neredeyse imkansız. Dünyanın en sıcak yeri ve en kuru yerlerinden biri olan Afrika'daki Danakil Çölü'nde sıcaklık genellikle 50 derecenin üstüne çıkıyor. Bu dünyaya ait değilmiş gibi görünen manzarasında birçok aktif yanardağ, klor, sülfür gibi zehirli gazları püskürten gayzerler var. Fosforlu yeşil, elektrik mavisi ve sarı renkteki suları magmanın ısıttığı yağmur ve tuzlu sudan başka bir şey değildir. Attığınız tek bir yanlış adımda kendinizi hiçlikte bulursunuz.
Yeryüzünün yüzeyini oluşturan tektonik plakalar çarpışınca kuvvetli enerji dalgaları açığa çıkar. İşte bir deprem böyle meydana gelir. Deprem bu gezegendeki en sık rastlanan ve en tahrip edici doğa olayı olarak bilinir. Her yıl binlerce deprem olur ve bu depremler tsunamilere, toprak kaymasına, yangınlara ve kıtlığa da neden olabildiği için verdiği hasar daima büyüktür. Şimdi kendimizi Güney Afrika'daki Namib Çölü'nde buluyoruz. Burada yüzlerce kilometre boyunca uzanan garip bir fenomenin varlığını fark ediyorsunuz. Kumdaki bu sıra dışı yuvarlak izlere peri çemberleri deniyor. Çemberlerin çapı 2 ila 15 metre arasında olabiliyor. Bir teoriye göre bu çemberler kum termitleri tarafından yapılmış. Termitler su depolamak ve bitki köklerinin tümünü yemek için delikler açtıklarından burada hiçbir şey büyüyemiyor. Diğer teorilere göre ise bunun sebebi radyasyon ve çevresindeki her şeyi etkileyen zehirli bir bitki. Her yıldırım gökten çakmaz. Pis fırtına denilen ve çok nadir yaşanan bir olay da vardır. Bu olay sırasında yıldırım gökyüzündeki bulutlar tarafından değil, bir yanardağ tarafından oluşur. Japonya'daki Sakurajima yanardağı dünyanın en ünlü aktif yanardağlarından biridir. Neredeyse her gün patlar ve havaya siyah bulutlar salar. Yıldırım da işte tam olarak bu bulutların içinde oluşur. Herhangi bir fırtına sırasında birbirleriyle çarpışan buz kristalleri elektrik yaratır. Sıradan bir yıldırım bu şekilde ortaya çıkar. Pis fırtına sırasında ise havada çarpışan tanecikler buz kristalleri yerine volkanik kül parçacıklarıdır. Yolculuğumuz suyun üzerinde devam ediyor. Şimdi bir tekneye biniyoruz ve kıyıdan uzaklaşıyoruz. Nerede olduğumuz önemli değil çünkü bu doğal fenomen dünyanın her yerinde meydana geliyor. Deniz son derece berrak ve sakin. Rüzgar yok. Ama bu da nedir? Yüksek sesli bir uğultu duyuyorsunuz. Saniyeler içinde suyun sakin haldeki yüzeyinden 14 metre yüksekliğinde devasa bir dalga ortaya çıkıyor. Neyse ki tekneniz batmıyor ve suyun üstünde kalmayı başarıyor. Dalga ise ortaya çıktığı gibi aniden kayboluyor. Az önce kendinizi aşırı büyük bir dalgadan kıl payı kurtardınız. Bazı bilim insanları bu dalgaların suyun yüzeyindeki deniz akıntılarının güçlü rüzgarlarla çarpışmasıyla ortaya çıktığına inanıyor. Diğerleri ise bunun sıcak ve soğuk akıntıların çarpışması sebebiyle olduğunu söylüyor. Ancak en ilginç teoriye göre bu dalgalar kinetik vampirizm denen bir şey yüzünden oluyor. Buna göre belirli doğal koşullar altında dalgalar birbirleriyle kinetik enerji alışverişi yapma becerisi kazanıyor. Bunlar arasında da vampir olarak geçen bir dalga türü bulunuyor. Bu dalga enerjiyi diğerlerinden emerek topluyor ve sonra bu enerjiyi tek vuruşla serbest bırakıyor. Bu da çarpma kuvvetini ve aniden ortadan kaybolmayı açıklıyor.
Bir sonraki durağımız Şili'nin kuzeyindeki Atakama Çölü. Genellikle yılda 15 milimetreden daha az yağış alan bu çöl dünyadaki en kurak yerlerden birisidir. Ancak her 5 ila 7 yılda bir burada rastgele çiçekler açar. Bu El Nino fenomeniyle, yani okyanusun yarattığı sıcak hava dalgasının karada daha fazla yağış oluşturmasıyla bağlantılı bir durumdur. Yağışlar sonrasında Atakama'nın sarı kumları mor, beyaz, yeşil ve pembe renklere bürünür ve 200'den fazla benzersiz tür burada çiçek açar. Ama garip bir şekilde çok yağmur aldığı zamanlarda çölde hiç çiçek açmaz. Avustralya'ya geri dönüyoruz. Yeni Güney Galler'deki Wagga Wagga kasabasına geliyoruz. Şu an aylardan Mayıs. Burada kış gelecek ay başlayacak. Ancak hava hiç rahatsızlık vermeyecek şekilde hoş. Çayır çimen hala yemyeşil. Hava pırıl pırıl ve güneşli. Uzaklarda ise karla kaplanmış bembeyaz araziler görüyorsunuz. Ama yaklaştıkça bunun kar olmadığını anlıyorsunuz. Burası örümcek ağlarıyla kaplı bir yer. Ama bu tamamen doğal bir olay. Bu fenomenin adı balonlaşmadır ve bunu birçok örümcek türü yapar. Örümcekler bir ağaç veya telefon direği gibi yüksek bir yere çıkar ve oraya ağ örmeye başlar. Rüzgar bir şekilde o ağları yakalar ve örümcekleri de beraberinde havaya uçurur. Yeterli sayıda, yani milyonlarca örümceğin başına gelirse de toplu bir örümcek göçüyle en kötü kabusunuzdan fırlamış gibi gözüken bir sahneyle karşılaşırsınız. Bu örümcek yağmuru sona erdiğinde arazi ağlarla kaplanır. Tarlalar, ağaçlar, çitler ve etraftaki her şey. Bu durum oldukça rahatsız edici olsa da insanlar için tamamen zararsızdır. Umarım bu gece uyuyabilirsiniz. The Devil's Kettle Şelalesi. İlk bakışta Amerika'da Minnesota'da bulunan bu güzel şelale bildiğimiz sıradan bir şelaleye benziyor. Bu şelaleyle ilgili ilginç olan şey suyunun iki farklı su kütlesi olarak dökülmesidir. Bir tarafından bir su kütlesi Superior Gölü'ne, diğer tarafındansa doğruca yerdeki kocaman bir doğal çukura dökülür. Bu su acaba nereye gidiyor? İşte işin gizemli kısmı bu. Hiç kimse bunun cevabını bilmiyor. Burayı ziyaret eden insanlar gözden kaybolan şelalenin içine sopa ve başka cisimler attılar. Ancak kimse bu maddelerin akıntıyla aşağıda tekrar ortaya çıktığını görmedi. Geçmişte bilim insanları şelaleye boya akıtarak bir deneme yaptılar. Hatta şelaleye birçok pimpon topu bile attılar. Ancak daha sonra bölgedeki herhangi bir su kütlesinde asla boya izine rastlamadılar. Peki iyi de bu su nereye gidiyor? Pek çoğumuz bu suyun mutlaka bir yere gitmesi gerektiği konusunda hemfikiriz. Belki de yerin içine akıyordur. Ama her halükarda bir yerden tekrar çıkması gerekmiyor mu? Bilim insanları hala bunu çözmeye çalışıyor. Dünyada kendi ekosistemi ve atmosferiyle başka bir gezegene benzeyen bir yer olduğuna inanabiliyor musunuz? Pekala, inanmaya başlayabilirsiniz. Güneydoğu Romanya'da bulunan Movile Mağarası 5,5 milyon yıl boyunca tamamen karanlık halde kapalı kalmıştı.
Ta ki işçiler bina inşa edecekleri bir yer ararken bu mağarayı keşfedene kadar ki bu sayede herkesin mağaradan haberi oldu. Bilim insanları mağaraya girmek için bir delik açtılar ve içeride tamamen kendi başına sürdürülebilir bir ekosistemin gelişmiş olduğunu gördüler. Yol açmak için çok sayıda tünelin yanından geçen bir kayayı oyduklarında bilim insanları çürük yumurta gibi pis kokan sülfürik suyla dolu bir göl buldular. Hava hidrojen sülfürle doluydu ve atmosferimizdeki havanın içerdiğinden 100 kat daha fazla karbondioksit içeriyordu. Tabii ki bu havanın tamamen zehirli olduğundan bahsetmeye gerek yok. Daha da çılgınca olansa bu mağarada yeryüzünde başka hiçbir yerde bulunamayan 33 türle birlikte bütün bir ekosistemin mevcut olması. Bu mağara bize tamamen farklı atmosferlere sahip diğer gezegenlerde neler olabileceğine dair fikir veriyor. Dünyada kimsenin haberi olmadan bunca zamandır var olmayı başarması çok inanılmaz bir durum değil mi?
New York eyaleti ile Kanada Ontario sınırında bulunan efsanevi şelale 2018 yılında herkesi şoke etmeyi başardı. Gürül gürül akan şelaleyi görmeye gelen turistler Niagara Şelalesi'nin donduğunu görünce şaştı kaldı. Niagara Şelalesi'nin etrafında uçuşan mikroskobik su damlacıkları ve su buharı akan suyun üzerinde bir buz kabuğu oluşturdu. Bu yüzden suya bakıldığında tamamen donmuş gibi görünüyordu. Aslında su buzun altından akmaya devam ediyordu. 2. Suda sıkışmış timsahlar. 2018 yılının başında Kuzey Carolina bataklıklarını ziyaret etseydiniz, karşılaştığınız manzarayı asla unutamazdınız. Buz gibi su ve buzla dolu bir gölet hayal edin. Çok normal, değil mi? Şimdi de burunları o donmuş göletten fırlayan düzinelerce timsah olduğunu gözünüzde canlandırın. Manzara her ne kadar korkunç görünse de bu hayvanlar aslında canlıydı. Timsahlar anormal derecede soğuk havalarda bu şekilde hayatta kalırlar. Burun delikleri suyun yüzeyinde olduğundan vücutları kış uykusuna yatmış gibi bir haldeyken nefes alabilirler. Bu şekilde hayvanlar enerjiden tasarruf eder ve vücutları sıcak, kendileri de hayatta kalabilir. 3. Atnalı bulutu. 2018 yılının Mart ayında Kuzey Nevada'da gökyüzüne bakan insanlar en nadir görünen ve en tuhaf bulutu, yani Atnalı bulutunu görebildiler. Bu olayın bilimsel açıklamasını bilmeyen herkesi, hatta en deneyimli gök gözlemcilerini bile korkutup akıllarını karıştırabilecek cinsten. Ancak meteoroloji uzmanları böyle bir atnalı vorteksinin düz bir bulut yükselen sıcak hava dalgasının üzerinde gezince oluştuğunu biliyorlar. Bu hava buluta sadece etkileyici şeklini vermekle kalmıyor. Aynı zamanda ona ivme de sağlıyor. Bu tür bulutların varlığı ne yazık ki çok kısa sürüyor. Sadece birkaç dakika içinde kayboluyorlar. Zaten bu bulutun neye benzediğini anlamak için fazla zamana ihtiyacınız yok. 4. Rekor kıran dolu fırtınası.
19 Mart 2018'de Alabama sakinleri hayatlarını kurtarmak için gökten düşen dev buz kütlelerinden kaçmak zorunda kaldılar. Bu milyonlarca dolar zarara yol açan Alabama'nın meşhur dolu fırtınasıydı. Dolu fırtınasından sonra ortalık sanki vahşi bir şey tarafından yıkılıp dökülmüş gibi görünüyordu. Dükkanların camları kırılmıştı, arabaların ön camları parçalanmıştı, reklam panoları yıkılmıştı ve çatılarda delikler açılmıştı. Fakat araştırmacıları gerçekten heyecanlandıran şey Alabama'daki Cullman şehrinin yakınlarında bulunan bir dolu parçasıydı. Softball topu büyüklüğündeki bu devin çapı 15 santimetreden büyüktü ve boyutuyla yeni bir rekora imza attı. Bu dolu tanesinin kafama düşmediğine şükrediyorum. 5. Çölde kar. Hazır konu en şaşırtıcı doğa olaylarına gelmişken çöldeki kar yağışından bahsetmemek olmaz. 2018 yılının kış aylarında dünyadaki en kurak ve en sıcak yerlerden biri olan Sahra Çölü'nde yaşayan insanlar uyandıklarında kumu örten kalın bir kar tabakasıyla karşılaştılar. Bazı yerlerde kum tepelerini örten kar tabakası şaşırtıcı bir şekilde 38 santimetreye ulaştı. Meteoroloji uzmanları bu heyecan verici fenomenin oluşumuna dair bazı açıklamalar yaptılar. Soğuk hava bulutları son fırtınanın getirdiği yağışlarla birleşince yağmur yerine kar yağdığını belirttiler. 6. 160 gün süren fırtına. Eğer uzun zamandır planladığınız piknik fırtına yüzünden mahvoluyorsa sakin olun ve en azından Catatumbo fırtınası olmadığı için ne kadar şanslı olduğunuzu düşünün. Bu fırtına dünyanın en uzun süren şimşek fırtınası unvanına sahip. Her yıl tekrarlanan fırtınanın merkezi Venezuela'daki Maracaibo Gölü'nün üstüdür. Bildiğiniz fırtınalardan çok daha yükseğe çıkar. Bu doğal olay 160 gün sürer ve günde yaklaşık 300 tane şimşek çakar. Yıldırımın aynı yere iki kez düşmediğini muhtemelen duymuşsunuzdur. Bu kural Catatumbo'ya işlemiyor gibi görünüyor. En azından fırtına bulutlarının yıllardır aynı yerde toplanması bize bunu gösteriyor. 6200 yıl önce iklim ısınmaya başladı, buzullar eridi ve deniz seviyesi yükseldi. Bu durum Norveç sahillerindeki su altı tortul tabakalarını çok daha ağırlaştırdı. Bu da ülkenin kıyılarında bulunan 290 kilometre uzunluğundaki bir kara parçasının çökmesine sebep oldu. Bu olay bilim insanlarının şimdiye kadar meydana gelen en büyük denizaltı heyelanları arasında olduğunu düşündüğü 3 Storegga heyelanı olarak bilinmektedir. Bu heyelan yüzünden çöken kıyılarsa Kuzey Atlantik Okyanusu'nda bir mega tsunami'ye neden oldu. Bu çöküntüye sebep olduğu düşünülen iki şey vardır. Biri, ateş buzulunun genişlemesini tetikleyen olası bir depremdi. Ateş buzulları metan molekülleri içeren buzul tabakalarıdır ve genellikle denizin dibinde görülür.
İkinci olasılıksa şudur. Buzullar eridiğinde kıyılara trilyonlarca ton katı madde taşınmıştı. Daha sonra da deniz tabanının geniş bir bölgesinin daha da derinlere doğru çökmesine neden olan bir deprem olmuştu. Bu depremin oluşturduğu dalgalarsa İskoçya kıyılarının ötesinde bile hissedilmişti ve hatta Grönland'a kadar ulaşmıştı. Bunun sonucunda da Norveç kıta sahanlığındaki doğal gaz bölgesi olan Ormen Lange oluştu. Fakat bazı bilim insanları benzer bir olayın sadece yeni bir buzul çağından sonra gerçekleşebileceğine inanırken diğerleri yeni bir heyelana sebep olacak bir riskin olmadığını düşünüyorlar. 4. Büyük Kaskadyen Çukuru. Pasifik Okyanusu'nun dibinde Kuzey Amerika'nın batı kıyısının açıklarında bir dalma bölgesi bulunmaktadır. Dalma bölgesi bir araya gelen iki tektonik plakadan birinin bükülüp diğerinin altına kaymasıyla oluşur. Kaskadyen Çukuru, Kuzey Kaliforniya'dan Vancouver Adası'na doğru uzanmaktadır. Bunu kısaca şöyle açıklayabilirim. Bu olay, okyanus tabanının Kuzey Amerika kıtasının altına doğru ilerlemesine neden olmaktadır. Zemin bu yüzden yılda yaklaşık 4 santimetre hareket etmektedir. Ancak sistemin üst katmanı olduğu yerde sıkışıktır. O yüzden Kuzey Amerika plakasına basınç uygulamaktadır. Bu enerji ise her geçen gün birikmeye devam etmektedir ve bir şekilde boşalması gereklidir. Bunu yapabilecek şeylerden biri de 9 büyüklüğünde bir depremdir. Bu deprem sahilin 2 metreye kadar suya batmasına ve yatay olarak hareket etmesine sebep olabilir. Deprem sonunda da 2011 yılında Japonya'yı vuran dalgaya benzer bir tsunami yaşanabilir. Bilim insanları son 10.000 yılda bölgede 41 büyük deprem yaşandığını gözlemlediler. Ancak şunu belirtmekte de fayda var. 9 şiddetindeki son deprem 1700 yılının Ocak ayında meydana geldi. Uzmanlar önümüzdeki 50 yıl içinde 7.1 şiddetinde bir depremin meydana gelme olasılığının %37 olduğuna inanıyorlar. 5. Büyük Güneş Patlaması. Neyse ki şimdiye kadar kaydedilen en kötü güneş patlamalarından biri medeniyetimizin güneşin öfkesine karşı savunmasız olmadığı bir zamanda meydana geldi. Bu olay Carrington olayı olarak bilinmektedir ve 1859 yılının Eylül ayında henüz modern teknolojiler geliştirilmeden çok önce gerçekleşmiştir. Dünyayı koruyan manyetik katmanı devasa bir plazma ve manyetik alan dalgası kaplamıştı. Bu da muazzam bir güneş fırtınasına sebep olmuştu. Fırtına gökyüzünü aydınlatan yoğun kuzey ışıklarına sebep oldu. Ancak bu ışıkların oluşturduğu güzel manzaranın yanı sıra fırtınayla birlikte gelen güçlü elektrik akımları da yaşandı ve bunlar ciddi sonuçlara yol açtı. Hey! Bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.